Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Battlefield 2042 oynuyoruz. Yanımda Okan kardeşim var. Hoş geldin Okan'cığım.
Hoş buldum Tunacığım.
No solo shit out there.
Hadi şu oyunu kazanalım be kardeşim.
Allah. Masayı deviriyordum az kalsın.
Bir tokat manyağı yapalım şunları ya.
Herkes tokatlasın bakayım.
Ben hemen C'ye akıyorum. C2'ye.
Ah, uçağı almayın lan. Ulan ne ara aldınız arkadaş. Neyse.
Yamyamlar alır.
Neyse bir şey buldum. Evet arkadaşlar. Ben mi sürüyorum? Sürsene hacı dayı. Hayır. Beni al. Lan yanlış arabaya bindik. <laughs>
Hangi araba ya?
Ya ben Hacı dayı ben şunu istiyorum. Beni oraya atar mısın sana zahmet?
Yeter bu kadar.
Ben şu arabayı... Lan bundan da yanlışlıkla indim. La beni alın biriniz. Tuna arkandayım.
Şuradan hemen C'ye gidelim.
Ya ben C2 aldı, C1 karşıda.
Aynen.
Up we go.
Ya
Bu nasıl araba lan?
dürbün yine 2x'te kaldı ya. Neyse.
Biri bana vurdu ama kim vurdu görmedim. Bana vuran lan bana vuran kendi başını yesin.
Nerede bu adamcıklar diyordum. Öldü.
Bizim tank kime sıkıyor?
C1'e giriş yaptım. Oğlum ya. Adam taret koymuş.
Oo kaç kaç.
Şu dürbünü hemen düzelteyim de.
Taretuna, Taretuna. Ne yapıyorsun bize söyle.
Şuradan hemen bir doğalım. Hemen bir doğalım. C1'e doğru gidiyorum.
Kim sıkıyor la bana?
O bizim adammış. İyi, burayı aldık. O etraf hep gitmiş.
Etraf nere lan?
A, B, D. Ben şu D'ye gelsene, D'ye.
Oğlum vursana şunu ağzına sıçayım. Senin gibi nişancı adamın ağzına sıçayım.
C geri gitmiş ya.
Adamda silah var, öndeki yürüyen adamı görmüyor ya. Allah'ım ya.
Nerede bu adam?
Kim sıkıyor lan buraya?
Sen ne salak adamsın lan.
Kim lan?
Bizim bir adam.
Ya vallahi billahi. Ne pusuyorsun buraya? Ne mal?
Sağda. İyi. Ama sen beni oradan vuramazsın be güzellik. Nasıl vuruyorsun ya?
Ya vurur işte, vurmuş ölmüşsün.
Çok
Ölüktüne ölüktüne. Benim meleğim ne yapıyor ya?
kaldır kaldır kaldır. Lan oğlum nasıl oldu bu iş? Ana adama bedava kill verdik yemin ediyorum.
İşte bedava bak yine ping girdi bak. Ya Allah belanı versin ya. Vallahi Allah belanı versin.
Senin oynayış tarzını sikeyim, tamam mı? Gerçekten nefret ediyorum ya.
İnternetin. Gerçekten internetin anlamı.
Oo tamam.
Nerede be?
Sen bir patla kardeşim. Güle güle. Şuradan bir izninizle akayım hemen. Oo gördüm seni.
Kardeş korkma kardeş. Savaş savaş.
Niye basamadım ben bunu?
Oha oha, orası niye öyle?
Oğlum hadi lan, az daha vursam. Kaçtı ya. Neyse. Hadi bir öndeki kayaya gidelim. Bizim adamlar girin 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 girin.
Orası çok kalabalık. Ah be, taretine sokayım.
Üstümden uçak geçti. Üstümüzden uçak geçti. Ah be, az bir şey vurdum ama.
Şu C1'i alın da hemen gireyim oraya.
Hayır o değil, hayır. Şimdi roket.
Geldim. Geliyorum.
Woo! Patlattın mı lan orayı?
Orası niye öyle baba?
Nerede lan? Adamı kaybettim.
Öldük.
Ölemeyiz, ölemeyiz.
İyi almışız geri.
Kanka bana ooo şi.
Ya beni dışından doğurma baba, doğurma.
Oo ay aa. Lan sen nereden geldin? Namussuz.
Of. Patlattım da zar zor.
B1'i almışlar. E1, E düşüyor lan, E düşüyor. Seni E'yi düşürüyorlar abi.
Öldürdüm birini.
Sen öldürdüm zannedersin ama aslında herkes çoğalıyordur abi.
B1 mi? B1'e geçelim kanka.
E, E. Oğlum E.
Şu an ben B'ye daha yakınım ya.
Sen nereden geldin?
Ya ben kaçtım o bombadan. Nasıl yedim acaba?
Tuna E döndü. E şu an kırmızı. Kim sıkıyor lan?
They hold more sectors than us. We must alter our strategy.
Abi 3'e geç, 3'e geç. At şunu, at şunu. Woohoo! Lan kim sıkıyor?
Evet, bizim E'yi almamız lazım dediğin gibi.
E düştü. E'de bir sürü adam var. E'ye gel, E'ye, E1'e gel. Oğlum adam üstünden sıkıyor.
Uzağım kanka. Geliyorum da uzağım.
Kanka E gitti zaten. Şu an E'ye geçemeyiz.
Ha, bir sen eksiktin.
Hadi.
Bir sen eksiktin. Aynen.
Araba alayım neyse şurada bir yerde. Tankçı geliyorum arkanda.
We have hostiles moving on Charlie 2.
Lan C'yi kim alıyor lan? Öldürdüm.
Oo, adam tankla sıktı.
Şu beni de alsana reis ya. Ama git hadi, git hadi, E'ye git.
E1'e mi gidiyorsunuz Tuni?
Evet. Ben iniyorum burada.
Geliyorum o zaman.
Gel gel. Ezeceğim beni geri zekalı. Ölüysen benden doğabilirsin.
Hayır değilim.
Artık doğamaz. Tanklardan nefret ediyorum. Tanklardan nefret ediyorum.
Oha lan ne yaptınız? Ya bak helikopter. Seni ben biliyorum şerefsizin çocuğu. Bekle. Namus. Aha E1'i alıyoruz Tuna.
E1 alıyoruz da.
Nereye veriyoruz? Karşılığında nereye veriyoruz? Tuni?
Allah bilir nereye veriyoruz. Arkadan gelmiş bak.
La ilahe illallah. Abi arkamda bir yığın adam değil miydiniz? Ne ara? Ya sabır. Bak bir tane bile vuramadım adama ya.
Hocam.
Oğlum bizim pilot kamikaze atışı yaptı bildiğin.
Hiç sorma.
Ulan bizim adamı kaldırayım derken öldüm lan.
Neyse öldü.
Aldık aldık. Tuna D1 de bizde tamam.
Ne bağırıyorsun lan? Kanka sana değil de.
Kime diyorsun lan? Bana diyemezsin tabii kardeş. Oho.
C2 gidiyor sanırım kanka.
Kanka şu C'den biri sıkıyor gördüm de.
Ben C2'ye gidiyorum. Evet, içeriden biri sıkıyor.
Orayı uçurdum da yine biri olabilir ama orada.
Canı çok az ya. Ben sıktım da. Ama sen beni öyle vuramazsın ya. Ya fiziken mümkün değil ya. Açında değilim ben senin.
Açımdasın tutun iş.
O Nerede? C1'de doğuyorum ben. C2'ye gideceğim.
Oğlum al sana.
Our attack on Alpha 1 is
Hadi lan. Lan mermim mi bitti?
Aynen. Aynen kardeşim. Orada da adam var. Aynen. Ben o sıkanım. Sıkan adam da gözükmüyor burada ama ben her türlü buradan biri bana sıkıyor. Ne hikmetse.
Oğlum robot köpek mi olur ağzına?
Ama sen de sürekli hasar yiyip yiyip kaçıyorsun ya.
Ben şuradan bir karakterimi değiştireyim.
Nereye çıkardın beni baba ya?
Bu sefer de şu kızı aldım.
Aa,
Aha araba.
bu nasıl bir şey ya? Bunlarla ilgileneceğiz diye C2 gitti ya. Oo. C2 aşırı kalabalık bu arada.
Ya nasıl lan? Nasıl lan? C2 mi gitti? Sen neredesin? C1'de misin?
C2'deyim kanka.
C2 ne kız?
Çok kalabalık orası bu arada.
Oğlum karakter değiştirdim, silah değişmiş anasını
Düzeltir.
Beni öldürün hele lan. Aynen aferin. Hocam daha bilmediğim karakteri almayacağım ya.
We have lost Delta sector to the enemy.
Benim zenci kız vardı.
İyi almışız C2.
O kızı ver.
Lan bu sefer de C1 gidiyor. Şaka mısınız siz ya?
Our troops have secured an objective.
Doğuyorum orada. Ama yardıma gelmen lazım.
Hayır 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 hayır.
Ağzına sıçayım.
Abi şaka gibi ya.
Kaçamadım.
Vallahi şu mal yüzünden öldüm ha. Adam kendi öldü, beni de öldürttü ya.
Evet. Ölük Tuna, ölük Tuna. Abi hadi bir tane araba verin de sürekli.
Ya nereye gidiyor?
Ya nereye sıktım ya? Adam gözümün önünde kaçtı gitti.
Şu.
Oha. Tuna karşı full adam dolu. Vurmayın lan bana. Yazıktır namussuzlar. Oo, biri bana bomba.
Echo sector fully secure.
Hayır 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 lan, yapmayın lan, yapmayın lan. Lan bu nasıl konteyner ya?
Ya sabır. Adam şeyin üstünden göre göre beni gördü, bana sıkıyor ya. Vallahi yani ne desem bilmiyorum ya. Gerçekten spastik özürlü beyinsiz insanlar var bu oyunda. Bak hala sıkıyor. İnatla sıkıyor bana.
Vardır vardır kanka var.
İnatla yani adam.
Sen neredesin baboş?
Kanka B1'e gideceğim. Gidebilirsem. Şu bir tane gemide
Abi
illa küfür mü edeyim? Orospu çocuğu. Allah'ım sen büyüksün ya. Ya.
sakin ol Tuniş'im.
Senin ben. Sen oraya gelip bekle. Bekle. Video diye sövmek istemiyorum da. Bekle. Seni orada bir yakalayayım var ya.
Lan ulan senin var ya anana geliyorum bekle.
Ağzına sıçacağım seni.
İt oğlu it. Almış sniper'ı geçmiş dağa ya. Geliyorum lan.
Up we go.
Açık bir de.
Gördüm adamı.
Sen nasıl kaçtın oraya?
Vur la onu hacı dayı, vur geliyor.
We have lost an objective.
Biri bana füze mi ne attı ya?
Kaçan nereye kaçtı acaba?
Hayır. Ya pusuyor, yemin ederim pusuyor ya.
Şuraya robotu ben de salayım.
Requesting a ranger drop at this location.
Buraya korur en azından. Şu beni vuran yaşıyor mu acaba?
One of our objectives is being invaded.
O nerede o piçin evladı? Ay robotunuzu.
La alan dışına çıktık.
I'm reloading!
Kime sıkıyorsun lan?
Ha bizde adam varmış içinde, tamam.
Bizim robot, benim robot delirdi.
Control of more sectors. We have pushed out
Ah!
Our troops are attacking Charlie 1.
Nerede oğlum bu adam? Saklambaç oynuyoruz adamla ya.
Alpha sector is now under hostile control. Enemy has secured Charlie 2.
Ya şaka gibi yatmış buraya ya. Ah, ah.
Kim vurdu la bize?
C2 gitmiş yine. Yani şunun tek anlamı orospu çocuğu. Yani oraya yatıp nasıl bir zevk alıyorsun oyunu oynamakla anlamıyorum ya. Hani orada yatarak bir tane orospu çocuğu işte, ne bileyim ki.
Kim? Geliyorum Tuna yanına.
Tam önüme geçti, kilimi engelledi ya, şaka gibi.
We can deliver a support package on your request. We have taken control of objective.
Çık hadi oradan. Helal lan hacı dayı.
Adamlar burada ya.
Sector is ours.
Aşağıda da var biri.
We now control more sectors than the enemy.
Orada adam mı vardı? Ölüsüymüş.
Olabilir. Burada vardı bir yer.
We have a breach at one of our objectives.
B1 gidiyor.
Arkandayım.
Gel kanka gel. D gidiyor.
Aynen.
New plan.
Ama sen uçuyorsun abi.
Gördüm adamı.
Ben de gördüm.
Ya arkadan tank var. Tank sıkıyor.
Arabanın arkasında. Ya bana da uçak tank vurmuş bana da. Abi adam almış tepeyi. İnsan gibi vur.
Çok ilginç ya.
Bizimkiler mal gibi aynı.
Vallahi ilginç yani.
Bir bakayım hele uçacak kaçacak bir şey var mı? Neredesin Tuni?
Kanka da gidemedim. Yani D1'e gitmemiz lazım. B1'e gelsene. Bari oraya vermeyelim.
Ben B1'deyim gel. Abi ne sıkıyor arka ananı? Kaç kaç kaç.
Here I go.
Tuna burada araba var. Gel.
Araba mı var?
Charlie sector has been taken by our forces.
Lan vurdular.
Objective lost.
B1'i alıyorlar, bir sürü kişi var orada.
Alır adamlar çünkü güzel basıyor. Bir de bizimkilere bak.
Bak mal oğlu mal. Beni ne ittiriyor? Geri zekalı. Sen neredesin?
Tango down. I'm reloading.
Çok iyi, çok iyi.
Ya bu kime sıkıyor?
Alıyoruz B1'i, çok güzel. C2 gitmiş. C1 gidiyor bu sefer de.
Kanka sürekli bir yer gidiyor, anlamadım.
Ya gitti ağzıma bazuka soktu ya.
Oha! Ben de diyorum bu üstüme gelen ne?
C kanka C'ler gitti. E gidiyor. Ne oluyor ya? Bak kazanacağız. Gider ayak kaybetmeyelim ya.
E1 mi?
Aynen.
E1'e doğdum.
Geldim ben de E'de.
Lan nereden vuruyor? Tuna evin arkasında. Aldım aldım aldım. E bizde mi?
Evet evet.
Bizde şu an. Nereden sıkıyorlar lan?
Geminin üstünden yine çıkmış oraya sniper'la.
Ay ben onu.
Kanka C'ye acil girmemiz lazım.
Kanka gel o zaman. Gel gel. Sen gitmişsin zaten.
Away we go. Release the cable.
Delta sector is in our hands.
Reloading.
Bizim adamlar da geldi kanka, giriyoruz.
Öldüm. Kaldırsana.
Oha, ben de öldüm.
Tamam, kazanıyoruz ya, sorun yok. Kazandık.
They're abandoning the fight.
Of.
We've won this.
Yeminle var ya, ben gidecek sandım ya. Baya yakındı ya.
Kanka vallahi çok sıkıntı.
Şuna bak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Bayağı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.